Bugün Anadolu yakasındayız. Durağımız adını on dördüncü yüzyılda Yıldırım Beyazıt tarafından yaptırılan hisardan alan Anadoluhisarı.
Anadoluhisarı Boğaz'ın kuzeyinde Avrupa yakasındaki Rumeli Hisarı'nın tam karşısında bulunuyor. Hisarın bağlı olduğu ve cevizlerin en büyüğü anlamına gelen Beykoz'un bilinen tarihi ise milattan önce yedi yüz yıllarına dayanıyor. Bizans döneminde Potamonion adında bir balıkçı köyü olan semt, günümüzde Hisar çevresindeki renkli ahşap evleriyle dikkat çekiyor.
Fatih Sultan Mehmet gibi Yıldırım Beyazıt'ın da amacı İstanbul'u fethetmekti. Ancak bunun için önce Timurlenk'i alt etmesi gerekiyordu.
Osmanlılar Ankara Meydan Savaşı'na yenilgiye uğrar ve Beyazıt'ta Timur'a esir düşer. Devletin toparlanması ise uzun zaman alacaktır. Semte adını veren ve Yıldırım Beyazıt'ın yaptırdığı Hisar'ın ana yapısını dikdörtgen şeklinde yüksek bir kule oluşturuyor. İç kale durumunda olan bu kuleyi bir duvar çevirirken kule ile iç duvarları ikinci bir sur kuşatıyor. Köşelerinde burçlar bulunan bu sur dış kale vazifesi görüyor. Fatih Sultan Mehmet Rumeli Hisarı'nı yaptırırken Anadolu Hisarı'na üç kale burcu ilave ederek burayı tahkim ettirir ve bakımını yaptırır. Rumeli Hisarı ve Anadoluhisarı İstanbul'un fethi sırasında boğazların kontrolünü sağlama amacıyla kullanılır.
Güzelcehisar, Akçahisar gibi isimleri bulunan Anadoluhisarı küçük bir alana sahip, bir kısmı da zamanla yok olup gitmiş. Adına şarkılar yazılan Göksu Nehri de Anadolu Hisarı'nın yanından Marmara Denizi'ne karışıyor.
Bugün koyu renge bürünen Göksu Nehri adını gökyüzünün maviliğini sularına yansıtmasından almış.
Zamanın yüksek sosyetesi olarak tabir edilen zengin kesim burada sandallara binermiş, yanlarında çalgıcılarla birlikte mehtap sefalarına çıkar, şarkılar söylerlermiş.
Günümüzde de Göksu üzerinde motorla gezerken bir yandan da yanınıza getirdiğiniz yiyecekleri atıştırabiliyorsunuz.
Anadolu Hisarı'ndayız. Bize dediler ki Anadolu Hisarı'na gittiyseniz Ercan Kaptan'la röportaj yapmadan, onunla Göksu Deresi'nde gezmeden bu programı bitirmeyin. Onun için biz de buraya geldik. Kaç senedir kaptanlık yapıyorsunuz Ercan Kaptan?
Ben babamın yanında yedi yaşında başladım bu işe Göksu Deresi'nde. E şu anda hemen hemen altmış beş yetmiş senedir bu derenin içinde büyüdüm. Balık tutmayı bu derede öğrendik, kürek çekmeyi bu derede öğrendik. Deremiz o zaman çok temizdi, yüzmeyi de bu derede öğrendik. Köyümüzde e, bu, bu dere olduğu için bu teknecilik, bilhassa balıkçılık çok ileriydi. O zaman balık da çoktu. bin dokuz yüz seksen beş senesine kadar o kadar boğazda balık boldu ki inanır mısınız bizim dereye uskumru balıkları hücum eder. Onların peşinden yunusların geldiğini gördük. Onların peşinden çinekoplar, sarı kanatlar, uskumruları, ıstarvitleri kovalar.
Peki buraya yabancı turistler, yerli turistler geldiği zaman Göksu'da ne tür bir geziye rastlıyorlar?
Şimdi şöyle, ecnebiler geldiğinde ilk önce bir kaleyi geziyorlar. Kalenin de nedense iç kısmı biraz e, tehlikeli olduğu için e, kalenin içini gezemiyorlar. Dışını geziyorlar.
O zaman sizinle hadi gelin bir Göksu sefası yapalım, ne dersiniz?
Hay hay efendim. Köyümüz bin üç yüz seksen beş senesinde Fatih Sultan Mehmet'in dedesi Yıldırım Beyazıt tarafından Bizans'a yardım getiren Roman ve Bulgar teknelerini Önlemek için kaleyi yapmış. Fakat tek başına attığı bombalar gelen gemilere isabet ettiremediği için, yetiştiremediği için yarıda kalmış. Fakat kale e, o zaman bin üç yüz seksenlerden, seksen beşlerden sonra üzerinde kulesi vardı, varmış ve içinde her an hazır kıta yüz seksen yedi tane asker bulunurmuş. İşte zamanla tabii burada bu şekilde devam ettikten sonra Fatih Sultan Mehmet'in dedesi vefat ediyor. Ondan sonra babası geçiyor. Babası pek fazla uğraşmıyor buralarla. Bu sefer bin üç yüz elli iki senesinde Fatih Sultan Mehmet aynı bu şekilde gelen yardımı kesmek için Rumeli Hisarı'nı yapmak istiyor ve Bizanslardan müsaade alıp hakikaten orası kale yapılıyor. Kale yapıldıktan sonra bin dört yüz elli üçte Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u aldığı zaman bu boğazların, yani bu kalelerin çok faydası oluyor. Nasıl oluyor derseniz, Beyazıt'ın yetiştiremediği topları bu sefer Rumeli Hisarı'ndan Fatih atınca tekneler boğazın orta yerinde batıyor. Ve o zamanın bir Roman en değerli amirallerinden birisinin de gemisi batıyor. O zaman Bizans diyor ki artık bize yardım gelmedi. Yavaş yavaş tehlike çoğaldı. Nitekim ki Fatih Sultan Mehmet'in de e, Edirne'den getirdiği topların sayesinde delik açılıp o zaman İstanbul fethediliyor. Fethediliyor. Yani e, daha doğrusu Karadeniz tarafından gelen yardım kesilince Bizans eli ayağı kesiliyor. Şu gördüğünüz köprü o zaman Fatih ve Yıldırım Beyazıt zamanında ağaçtan yapılmış. Üstünden geçtiğimiz köprü ağaçtan yapılmıştı. Solda gördüğünüz binalar hep ahşap. Şimdi betona döktüler. Tabii beton oldu. Solda gördüğünüz bina ilkokul, yani ilköğretim okulu. Gayet güzel bir güçlendirme yapıldı zelzeleye karşı. Bu, bu bina Osmanlılar zamanında ahşaptı ve eski Türkçe okutuluyormuş. Annem ben eski Türkçe o okulda okudum der.
Hiç İstanbul'da gibi değil insan burada gezerken yani.
İstanbul'un ellilerden sonra hemen hemen seksen senesine kadar buradan yol yok. Yol geçmiyor. Tekneler yok bu kadar. Bu gördüğünüz taraf olduğu gibi İstanbul'un sebzesinin yarıdan çoğunu yetiştirirdi. Çok mümbit arazilerimiz vardı. Salatalığını, mısırını, patlıcanını, kabağını, her şeyini bizim köy o zaman Eminönü'ndeydi hal. Eminönü'ne mamunalarla naklederlerdi.
Hele bu arada e, Fatma Gül'ün Suçu Ne dizisi bu derede çekildiği için görmeye geliyorlar.
Kerim oğlum.
Göksu Deresi'nde ileride e, çömlekhanemiz vardı. Ve o çömlekhanenin oturma yerini kiraladılar. Orada çekiliyor dizi. Şimdi orası rağbet oldu. Kafeterya yoktu, kafeterya yapıldı. <laughs> Ne bileyim, otopark yoktu, otopark yapıldı.
Dizi sektörü yaradı yani.
Dereden ve evet. Dereden ve derenin içinden teknelerle, karadan da arabalarla bayağı bir seyirci geliyor.
Ercan Kaptan sağ olsun bizi Göksu Deresi ile gezmekle bırakmadı. Marmara Denizi'nde de açıldık Göksu'dan. Şimdi bir tur atıyoruz.
Motorla ilerlerken Anadolu Hisarı'nın Kanlıca ile arasındaki sınırda bulunan ve restorasyon devam eden Amcazade Hüseyin Paşa Yalısı'nın önünden geçiyoruz. bin altı yüz doksan sekizde inşa edilen yalı, Osmanlı'nın duraklama döneminden gerileme dönemine geçişine neden olan Karlofça Antlaşması'nın imzalandığı yerdir. Üsküdar yönüne devam ettiğimizde de Küçüksu Kasrı'nı ve Göksu gibi Marmara'ya dökülen Küçüksu Nehri'ni denizden görebiliyoruz.
Evet, bugün sizlerle Anadolu Hisarı'nı, Göksu'yu gezdik. Şimdi de Göksu kenarına geldik. Hüseyin Bey kafeye. Burada balık salata keyfi yapacağız birlikte. Sipariş olarak da levrek ve çoban salata söyledik. Şimdi tadına bakıyoruz.
Mekana yanaşık bir teknenin içindeyiz.
Evet.
Hafif bir sallantıyla beraber çok lezzetli bir balık yedik. Levrek ve çoban salata dışında neler bulabiliriz burada?
Buradaki balıklarımız ekseriyetle günlük oluyor. Balıkçılar getiriyorlar. Sabahleyin alıyoruz, temizleniyor. O gün satmaya çalışıyoruz. Yani çok zaman biter, yenisini alırız ertesi gün. Balıklarımızın çeşitlerini soracak olursanız kalamar, levrek, çupra, işte karides güveç. Ben Göksuluyum. Burada doğdum bu evde. Ee, otuz yıl kadar bir ayrılık oldu buralardan. Onun dönüşünde oralarda eksiklik olduğunu gördüm. Bir restoran veya çay bahçesi, kafeterya yapmakta fayda olduğunu gördüm. Hem Göksu'ya, hem Anadoluhisarı'na, hem kendimize bir eğlence, meşgale.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz. Hem bu mekanı İstanbullulara sunduğunuz için hem de lezzetli balıklarınız için teşekkürler.
Şeydir efendim. Çok teşekkür, ben teşekkür ediyorum.
Ah Güzel İstanbul'dan şimdilik bu kadar. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın ama İstanbulsuz kalmayın.